Merhaba arkadaşlar. 14 Haziran Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Japonya Kupası'nda saat 13'te Vissel Kobe ile Nagano karşı karşıya geliyor. Vissel Kobe'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Tokyo'yu 3-2 yenmiş, Kashiwa ile 1-1 berabere kalmıştı. Sanfrecce Hiroşima'yı 2-0, Yokohama'yı 3-0 yenmiş, Nagoya ise 2-2 skorla deplasmanda berabere kalmıştı Vissel Kobe. Nagano'nun oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Osaka'ya 1-0, Azul'a 1-0 aynı skorla yenilmiş, Yamaga'yı 2-1, Gurulla'yı 4-1 yenmiş, Fukushima'ya ise 3-2'lik skorla kendi evinde mağlup olmuştu Nagano. Vissel Kobe ile Nagano arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Saat 21.45'te Uluslar Ligi'nde Hollanda ile Hırvatistan karşı karşıya geliyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadığı karşılaşmalara baktığımızda son karşılaşmada 2008 yılında oynanmış ve Hollanda deplasmanda Hırvatistan'ı 3-0 yenmişti. Bir diğer karşılaşma ise 98 yılında Hollanda kendi evinde Hırvatistan'a 2-1'lik skorla mağlup olmuştu. Hollanda ile Hırvatistan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.